Annemle teyzem pek anlaşamazlar.
Belli oluyor.
<laughs> Ama sen onları aldırma. Yani bir süre sonra onları idare etmeyi öğrenirsin zaten.
Oh.
Haber mi bekliyorsun?
Kim, ben mi?
Hı hı. Gözün hep telefonda.
Yo. Hastaneden arıyorlar. Alo. Nasıl? Nasıl kötüleşti durum? Nasıl şimdi? Tamam, siz bütün hazırlıkları yapın. Beni dinleyin. Siz bütün hazırlıkları yapın. Esra'nın ameliyatını gelip ben yapacağım. Anlaşıldı mı? Tamam.
Ne oldu?
Benim çıkmam lazım.
Ama çıkamazsın ki. Ferhat herkesi tembihledi. Yasak.
Siz ne saçmalıyorsunuz? Bir çocuğun hayatı söz konusu.
Bana hiç bakma öyle. Yok yani bu iş beni aşar. Bir şey yapamam.
Zaten bu ailede kimse bir şey yapamıyor. Senden yardım isteyen de kabahat. Benim acilen çıkmam lazım.
Nereye yavrum?
Hastaneye gitmem lazım.
Hayır olsun kızım. Neyin var?
Benim işim yok. Hastaneye gidip bir ameliyata yetişmem lazım.
Aman koskoca hastane. İlla ki başka bir doktor vardır. Allah şifalarını versin. Sen bana şimdi şunu söyle. Öğlen yemeğine ne istersin?
Siz şaka mı yapıyorsunuz Yeter Hanım? Ne yemeği?
Öğlen yemeği.
Ben bir çocuğun hayatı söz konusu diyorum. Çıkmam gitmem lazım.
Gidemezsin. Ferhat evden çıkmanı yasakladı. O izin vermeyince biz de müsaade edemiyoruz.
Ben sizden müsaade istemiyorum. Bakın siz de annesiniz. Yok mu vicdanınız? Bir çocuğun hayatı söz konusu diyorum. Adamlarınıza söyleyin beni götürüp getirsinler gerekirse.
Kocan ne diyorsa o kızım. Gidemezsin.
Ben ne çeşit bir tımarhaneye düştüm ya. Ne çeşit bir tımarhane.
Taşerona fazla para veriyoruz oğlum. Başka bir çözüm bul.
Derhal. Yalnız patlayıcı sorununu hala çözemedik.
Belediyeye gitmedi mi yazı?
Gitti ama malum aramız pek iyi değil.
Zafer Başkan taş koyuyor ya. Koysun bakalım. Sen ver o imzalanacak kağıdı bana. Kendi işimizi kendimiz halledelim.
Buyurun.
Tamam çık.
Söyle.
Alo Ferhat, benim acilen hastaneye gitmem lazım. Esra kötülemiş. Ama annen de teyzen de beni dinlemiyor. Lütfen onlara gidebileceğimi söyler misin? Bak söz veriyorum sana. Gideceğim, ameliyatı yapacağım, geri döneceğim lütfen. Ferhat bak lütfen diyorum. Bu çocuğun hayatı benim elimde lütfen. Bir şey söyler misin Ferhat? Çocuk ölüyor diyorum.
Kapat, işim var. Kapat.
Allah'ım sen yardım et bana. Sen yardım et bana.
Teyzemin oğlu dilsizi diktim başlarına ya. Biraz da onlar çıldırsın sessizliğinden ya.
Esra'ya. Ya dayanamazsa benim yavrum? Ya ben yavrumu toprağa mı vereceğim? Benim yavrum toprak mı olacak? Bakın bu şekilde Esra'nın karşısına çıkmanız doğru olmaz. Hadi birlikte hava alalım ha? Hadi.
Annem nerede?
Doktorla gitti.
Aslı ablam mı geldi? Kafamda bir portakal kadar büyük bir top varmış. Öyle dediler. Duydum. Ama iyileşeceğim. Aslı ablam çok iyi bir doktor. Sen onu tanıyor musun? Tanısan çok severdin. Telefonum çalıyor. Baksana.
Aç! Aç telefon. Aç.
Hoş geldiniz Ferhat Bey. Ferhat? Bu saatte eve gelmeler falan. Özledin mi?
Sen niye benim telefonumu açmıyorsun? Kaç defa arıyorum seni, hastanede olmam lazım diyorum. Zaman kaybediyorum Ferhat.
Yürü gidiyoruz.
Nereye? Hastaneye mi götürüyorsun beni? Bir cevap, bir cevap ver. Nereye götürüyorsun?
Ee, sonra başka ne oldu?
Vallahi benim bütün gördüğüm bu. Kattı gelin hanımı önüne, arabaya attı götürdü Ferhat Bey.
Ah, ah. Bundan sonra hırgür eksik olmayacak evimizde. Ama anlayan kim? Yeterli kuyrukları bela açsın, handan temizlesin. Rabbim yüzümüze gülse de şunları bir çiftliğe sepetleyiversem. Hülya, nedir o elindekiler?
Bilmiyorum Handan Hanım. Yeter Hanım'ın siparişleriymiş.
Hmm.
Gelin hanıma mı aldı acaba?
Hülya?
Gel ciğerim gel. Siparişlerin gelmiş.
Ay yok, e, yanlış olmuş. Bunlar bu evin siparişleri değil. Çabuk çabuk onları arabaya. Şaşkın Hülya, şaşkın ver. Sen beceremezsin. Hadi yürü, oyalanma. Yürü yürü yürü. Az kalsın bir çuval inciri mahvedecektin. Allah'ım ya Rabbim ya. Şu kıza biraz akıl ver ne olur. Gerzeksin Hülya, gerzeksin. Bir haber ver siparişleriniz geldi diye. Niye eşek gibi yüklenip geliyorsun? Bir semerin eksik.
Ne bileyim hanımım, hep sipariş gelir eve.
Sus. Bir de cevap verme. Koyun şunları arabaya çabuk. Ben hazırlanıp geliyorum.
İki dakika bekle, sonra aşağı arabaya in. Usulünce kurcala. Bak bakalım <laughs> Yeter Hanım arabaya alelacele neler tıkıştırdı.
Peki hanımım. Teşekkür ederim.
Bir dakika. Diyeceklerim var.
Ama benim vaktim dar.
Bak seni buraya ameliyatını yap diye getirdim, unutma. Tamam mı? Eğer içeride ağzından ters bir laf çıkarsa gidip soğuk mezar taşına abi dersin, uyandırayım seni. Anladın mı?
Sen de mi geliyorsun?
Gerekirse ameliyata bile girerim.
Bir tasmam eksik gerçekten.
Parmağında. Unuttun mu?
Kolay gelsin.
Aslı abla!
Ah! Ah! Kuzu! Nereye abi? Bir aksilik yok ya.
Röntgene bitti mi iznin? Çok özledik biz seni.
Ben de sizi çok özledim. Bitti, bitti, döndüm.
Hani elma?
Tüh! Bak görüyor musun, unutmuşum getirmeyi. Bir dahaki sefere artık.
Tamam.
Hayırlı uğurlu olsun Aslı Hanım. Duyunca şaşırdık. Evlenmişsiniz.
Ya yaptık öyle bir şey. Esra nerede?
Ameliyathaneye aldılar, hazırlıyorlar.
Tamam, tamam. Hadi bakalım.
Elmayla mı tavlıyorsun çocukları?
Çocuk onlar, tavlamıyorum. Önemli olduklarını hissettiriyorum. Senin literatüründe var mı?
Nezihe Aslı Hanım geldi.
Tamam.
Eğlendi dediler. Tatile gitmiştir o gelmez dediler. Ay, Allah'a şükürler olsun.
Olur mu öyle şey? Ben Esra'ya söz verdim, ne tatile. Aa.
Kurtaracaksınız yavrumuzu değil mi?
Merak etmeyin, Esra yine koşacak, gülecek, eğlenecek, okula gidecek, tamam mı?
Allah'a şükürler olsun. Allah sizden razı olsun.
Estağfurullah. Tamam, hadi bakalım. Hadi ben şimdi içeriye gideyim, güzel haberlerle geleceğim inşallah. Size ne olur burada beklemeyin, gidin biraz hava alın, tamam? Lütfen.
Helal. Yine topladım bütün alkışları üstüne. Tüm bu iyilik meleğinin adam bıçakladığına kim inanır?
Sen bana ne yapmaya çalışıyorsun ya? Ben birazdan çok önemli bir ameliyata gireceğim. Sen bana ne yapmaya çalışıyorsun?
Ben gerçekçi bir adamım. Senin gibi hayal satmıyorum. Bu ameliyatta ölmek de var. Yok mu?
Ben insanlara umut olmaya çalışıyorum. İkisinin arasında fark var.
Gel. Baktın mı arabaya?
Baktım hanımım. Paketlerin içinde çocuk kıyafetleri ve oyuncaklar var.
Ee başka?
Şoför tepemden inmedi. Paketleri alt üst edemedim ama görebildiklerim bunlar.
Tahsin'e haber ver, arabayı hazırlasın. Yeter evden çıkınca da bana haber ver. Anlarım ben ne altlar karıştırdığını. Hadi.
Peki hanımım.
Oo yeni gelin. Tebrikler, hoş geldin.
Sağ ol.
Ee, biz seni balayında sanıyorduk.
Burada olduğuma göre Selim.
Hayır arkadaş, ne yıldırım aşkıymış ya. Çat nikah. Alemsin vallahi. O değil de Namık Bey'le hayır işi için proje yaparken sen aslında kendi hayrına adamın yeğenine yürüyormuşsun.
Bak biraz sonra çok önemli bir ameliyata gireceğiz Selim. Bence ona konsantre olsam mesela.
Ben asıl o plastik cerrah çocuğa üzüldüm. Sağ gösterdin, sol vurdun. İyi topçuymuşsun ha.
Aslı?
Ben bu Selim'i parçalarım.
Ne yaptı yine?
Neyse.
Aman boş ver, gel buraya. Geldiğini duydum, çok sevindim. Nasılsın?
İşte. Biraz endişeliyim. Şu ameliyatı yapayım, rahatlayacağım.
Sinan'ı gördün mü? O da yeni çıktı burun ameliyatından. Bayağı büyük kaza geçirmiş.
Durumu nasıl?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.